Merhaba arkadaşlar, bugün Kafein'le bir P U B G Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sanhok'ta, Sanhok'un yeşil çimlerinde, yeşilliklerinde vurabildiğimiz kadar adam vurmaya çalışacağız. İnşallah yapabiliriz. Herhangi bir hile falan çıkmazsa umuyorum. Umut ediyorum yani artık. Bildiğiniz üzere mobilde olabildiğince hile açılmaya başlandı ve sayısı gitgide düşmeye başlayan bir oyun olmaya başladı. Temennimiz moderatörlerden ya da P U B G kurucularından hilelere bir çözüm bulmaları ve çok güzel silah yok. Çok güzel, hadi hadi. Silah çok iyi ya. Şükür bir tane vurabildik silah. Bot musun sen, necisin? Neredesin sen? Aha. Allah, onu vermem lazım. Ver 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 ver. M yirmi dört alalım. Şunu al. Çok iyi. Hayır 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 hayır. Vurma vurma. Neredesin? Yapma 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 yapma. Çok acılı. Bir kit basalım. Sonra aksiyona devam. Hadi ya, nereye gittin? Ben abi. <clears throat> Ben seni sonra bulurum.
Sanırsam kırmızı olacak. Ölümsüz müsün sen ya? Şunu yerini değiştirelim. Neredesin? Tamam. Yok öyle, yok öyle. Çabuk dur. on dört vardı adamda. Şuraya bakalım sağa sola. Sen at, sen at. Hadi M dört gelsin. Sen gel. Sen gel. Tamam. O kadar. Seni atalım. Seni düşürelim. Hadi çek, üçe çek. Tamam. Lootum hazır. Ha? Ah be. Hadi bir daha. Ya yok artık ya. Bugün ne oldu arkadaş? Hepiniz mi ölümsüzsünüz? Hepiniz mi ölümsüz çıktınız? Şükür biriniz öldü ya. Ya göster. Bir daha. Bir daha. Hadi arkadaşlar. Uçar mısınız? üç lira farkla beyefendi. Ah. Dostum böyle fulledim.
Hadi artık. Arkadaş ömür boyu orada mı duracaksın sen? Çıkmadın değil mi? Hala oradasın. Orada dur. Yani orada yat hatta. Sabahla. Orası senin olsun. Sana verdim orayı. Evet, karşı geldi. İçeride bir arkadaş var. Yakın. Ve hatta. Nereye gidiyorsun? Arkandayım ya. Allah Allah. Çok iyi ya. Ah, seviye bastı gitti ya. Öldüm senin yüzünden. Nereye gidiyorsun acaba? Ölümden kaçamazsın ki. Aha. Oğlum. Neredesin? Ölemedim. Gördüm. Hadi bir daha göster. Sen hala orada mısın? Orada dur. Yani oradan çıkma, tamam mı? Orada kal. Arkadaş niye hep ben gelmek zorundayım ya? Hadi. Nasıl ya? Canım ciğerim. Aman gösterme.
Hayır hayır hayır. Gidemezsin. Bırakmam. Bırakmam. Hadi canım. Sen nereye gittin? Altıma mı geldi? Şu altı yerine bir üç olacaktı. Şükür be arkadaşım. Bir kişi daha var, bir kişi daha var. Neredesin? Gördüm. Öyle. Oradan, oradan gelme yok. Öyle yok. Yok mu daha? Bir grup daha olması lazım. Yukarıda bir çatışma dönüyor. Al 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 al. En sevdiğim. Sürekli al. Al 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 al. Şunu da al. Şunu da al. Şunu da şunu şunu atalım. Şunu atalım. Şunu atalım. Tamam. Gördüm. O çok uzak. Hadi be. Kolum yok. Kolum yok. Nereye gittim? Sağa sola bakalım. Ondan başka on beş. Biri orada on dört. Buradaki arkadaşımız oraya gitti. Sanırsam. Hmm, nasıl yapacağız şimdi? Karayı aldıysa o sıkıntı. Şöyle sağdan sağdan topuklayalım bakalım. Hı hı. Gördüm. Bak yılan.
Ve yılan ölmüyor. Ne hikmetse arkadaş. Yani o mermileri ben yesem şimdiye Esselatu esselam okurduk. Şükür. Can basalım, can basalım. Da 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 da. Son anda koş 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 koş. Son adam çok vurur. Koş koş. İnşallah bakmazsın yukarıdan. Bakmadı, çok güzel. Şöyle şöyle. Aa, kitimiz yok. <laughs> Çok güzel ya. Yılan. Yılan. Hadi. <laughs> O değil de kitimiz yok. Acaba vurduğumuz adamda var mıydı kit? Tabi o alan dışında kalmamışsa. Çok güzel ya. Kitsiz. Bandajla. <laughs> En azından bir tane falan olsaydı var kit. Kocaman bot yaptı çık. Kitin olmaz. Olacak şey ya. Bu nasıl bir oyun ya? Yılan. Yılanı darladılar. Kit ver kit. Hayır ya. Ya olamaz ki ya. Hiç kitsiz oyun mu oynanır ya? Gene de iyi oynadık. Bir dahaki P U B G Mobile videosunda görüşmek üzere. Saygılar, sağlıklı günler dilerim.